Evet arkadaşlar, trigonometri fasikül 2 test 2 ile devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz kosinüs pi eksi alfa çarpı tanjant 5 pi eksi alfa çarpı sinüs 9 pi artı alfa bölü kosinüs alfa eksi 5 pi bölü 2 çarpı sinüs 7 pi bölü 2 eksi alfa ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben 180 ile oynadığımdan dolayı isim değiştirmiyordu ama işaret değiştiriyordu. O zaman 180'den bir açı çıkarsa alfa dar açıydı biliyorsunuz. Dar açı çıkarsa ikinci bölgeye gelecek. Yani o zaman burası ne olacak? Eksi kosinüs alfa olacak. Çünkü kosinüs ikinci bölgede eksiydi. 5pi'nin esas ölçüsü pi'di. Pi eksi alfa tanjant 180'den alfa gibi bir açı çıkarsa ikinci bölgeye geldi. Ne olacak? Eksi tanjant alfa olacak. 180'le oynadığımdan dolayı isim değiştirmedi. Çarpı 9pi'nin esas ölçüsü pi'dir. Pi artı alfa 3. bölgeye geldim. Yine 180'le oynadığımdan dolayı isim değiştirmeyecek. 3. bölgede sinüs eksidir. O yüzden eksi sinüs alfa olacak. Bölü 5pi bölü 2'nin esas ölçüsü nedir arkadaşlar? Pi bölü 2'dir. Neden? 5'i 4'e bölersem kalan 1 olduğundan dolayı pi bölü 2'dir. 7'yi de bölelim şurada. 4'e bölersem ben 1 kere 4 4. Bu sefer 3. Demek ki bunun esas ölçüsü 3 pi bölü 2'ymiş. O halde bakıyorum şimdi. Eksi pi bölü 2 diye bir esas ölçü olmaz. Ben buraya şöyle yazmalıyım aslında. Şuna şöyle bir ok çıkartalım. Kosinüs alfa artı eksi pi bölü 2'ye 2 pi eklersem 3 pi bölü 2 olur. Bunu böyle ifade ederiz. Sinüste de aynı şekilde. Burada ne olacak o zaman? Sinüs burası ne oldu? 3 pi bölü 2 eksi alfa oldu. Tamam. Şimdi bakıyorum. 270'e alfa gibi bir açı eklersem 4. bölgeye gelirim. O zaman ne olacak? 4. bölgede kosinüs artıdır ama isim değiştirecek. Sinüs alfa olacak. Çarpı. Sinüs 270 ile oynadığımdan dolayı isim değiştirecek. Alfadan çıkarttım. Yani kaçıncı bölgeye geldim? 3. bölgeye geldim. O zaman eksi kosinüs alfa elde edilir. Eksi kosinüs alfa, eksi kosinüs alfa ile gider. Sinüs alfa, sinüs alfa ile gider ama başında eksi kaldı. O zaman şu eksi ile bu eksinin çarpımı artı oldu. Demek ki tanjant alfa elde edilir. Yani cevabımız C şıkkıdır.
İkinci sorumuza bakalım. Kosinüs alfa eksi pi bölü 2. Eksi pi bölü 2 diye bir esas ölçüm yok benim. Bunun açım yok daha doğrusu. Esas ölçüye çevirirken 2 pi ekliyordum. 2 pi eklersem burası ne olur o zaman? Kosinüs alfa artı 3 pi bölü 2 şeklinde düşünebiliriz biz bunu. Unutmayın. Açının önünde eksi varsa buna 2 pi ekleyerek esas ölçüsünü buluyoruz. Yani alfa artı 3 pi bölü 2 oldu. Şimdi 270'e bir açı ekledim. Dördüncü bölgeye geldim. Dördüncü bölgede kosinüs nedir? Artıdır. O zaman isim değiştirecek. Sinüs alfa olacak. Bakalım hangisi sinüs alfa eşit değil. O zaman onu arıyorum. A şıkkı doğrudur. Burası zaten alfa artı 3 pi bölü 2 ile aynı olduğundan dolayı burası da doğrudur. Kosinüs arkadaşlar ne olacak? Ya da C'ye bakalım direkt. C'de geliyor çünkü. Kosinüs pi eksi alfa. Şimdi kosinüs isim değiştirmeyecek 180 ile oynandığından dolayı ikinci bölgeye geldi. O yüzden burası eksi kosinüs alfa olarak kalır. Oysa ki benim istediğim cevabım sinüs alfaydı. O yüzden cevap C şıkkıdır. Diğerlerine de bakalım istiyorsanız. 90'dan bir açı çıkarttım. İsim değiştirdim. Birinci bölgeye geldim. Sinüs alfa oldum. 2pi'nin esas ölçüsü zaten sıfırdır. O yüzden burası da zaten sinüs alfaya eşit olur. Yani cevabımız dediğimiz gibi C şıkkı. Üçüncü sorumuzda cevap anahtarında bir düzeltmemiz var. Bakalım şimdi sorumuz ne diyor bana? A'ya sinüs 79 vermiş, tanjant 197 vermiş, kosinüs 287 vermiş. Böyle açılarımız birinci bölgeye karşılık gelmiyorsa ilk önce işaret incelemesine fayda var demiştim ben size. Sinüs 79 artıdır birinci bölgede. Tanjant 197 üçüncü bölgede artıdır. Kosinüs 287 dördüncü bölgede artıdır. Süper. Hepsi artı. Şimdi bunların hepsini o zaman birinci bölgeye taşıyalım. O zaman A ifadesi zaten birinci bölgede olduğundan dolayı sinüs 79 olur. B ifadesinde 180 artı 17 şeklinde yazabilirim. O zaman bu da tanjant 17 şeklinde düşünülebilir. C'yi de 270 artı 17 diye düşüneceğimden isim değiştirecek, sinüs 17 elde edilir. O halde bakıyorum şimdi birinci bölgede aynı açı değerine sahip olan tanjant ve sinüste daima tanjant büyüktür. O zaman kim büyükmüş? B, C'den büyüktür. Acaba A sinüs 79 mu büyük, tanjant 17 mi büyük? Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Mesela boş verin sinüs 79'u tanjant 17'yi. Acaba ben şunu düşünüyorum şimdi. Sinüs 60 mı büyüktür? Tanjant 30 mu büyüktür? Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir bakın. Tanjant 30 da kök 3 bölü 3 müdür? Yani sinüs 60 bile tanjant 30'dan büyükse doğal olarak sinüs 79 tanjant 17'den hayli hayli büyükmüş. O zaman A büyük, B büyük, C. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Cevap anahtarında A diyor arkadaşlar. Bunu lütfen sizler de kitabınızdan düzeltin. Evet. Dördüncü sorumdayım. Dördüncü sorumda eksi pi diye bir esas ölçü olmaz, açı olmaz. Ben buna 2 pi ekledim. Alfa artı pi oldu. Sinüs alfa artı pi oldu. Eksi pi bölü 2 diye bir açı olmaz. 2 pi ekledim. O zaman burası kosinüs alfa artı 3 pi bölü 2 oldu. Burası eksiği kusar. Eksiği bakın arkadaşlar dışarıda alabiliriz. İkisi de eksi verilmiş çünkü. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Eksi tanjant alfa artı pi. Biliyorsunuz ki trigonometrik ifadelerde çift fonksiyon eksiği yutuyordu. Tek fonksiyon eksiği kusuyordu. Çift fonksiyon trigonometrik ifadelerde sadece kosinüstü. Tanjant, kotanjant ve sinüs de eksiği dışarıya kusuyordu diyoruz. O yüzden eksi tanjant alfa artı pi yazabilirim. Bunda da eksi 3 pi bölü 2'ye 2 pi eklersem o zaman burası ne olacak gençler? Tanjant alfa artı pi bölü 2 olacak. Şimdi bakıyorum. 180'e bir alfa ekledim. 3. bölgeye geldim. O zaman eksi sinüs alfa oldu. 180 ile oynadım. İsim değiştirmedi ama işareti 3. bölgede eksiydi. O yüzden eksiği aldı. 270'e alfa gibi bir açı eklersem 4. bölgeye gelirim. 4. bölgede kosinüs artıdır. Ama 270 ile oynadığımdan dolayı isim değiştiriyor. Sinüs alfa. Tanjant 180 artı alfa 3. bölgeye geldim. 3. bölgede tanjant zaten artıdır. O zaman eksi tanjant alfa olarak kaldı. Çünkü başında eksi vardı. Tanjant alfa artı 90 ikinci bölgeye geldim. İkinci bölgede tanjant eksidir. İsim değiştirecek. Kotanjant alfa olacak. O zaman sinüs alfa eksi sinüs alfa gider. Şurayı ben eksi parantezine alırsam tanjant alfa artı kotanjant alfa elde edilir. Yani cevabımız E şıkkı elde edilir. Beşinci sorumuza geldim. Bakalım beşinci sorumuz ne diyor bize? Şimdi kosinüs 35 neye de eşit olur aynı zamanda? Sinüs 55'e mi eşit olur? Sinüs 55'e eşit olur. Şimdi kotanjant 55. Kotanjant 55 bir kalsın. Kotanjant 55 bir kalsın. Sinüs 685'in bir esas ölçüsünü bulalım. 360 çıkartırsam 685'ten 360 çıkartırsam 5, 2, 325. Sinüs 325 yerine ben eksi sinüs 360 ile oynarsam ne yazabilirim? 55 mi yazabilirim? Pardon, 35 yazabilirim. Şuraya 35 yazarım. Çünkü 360'a tamamlayacağım.
Bölü tanjant 55. Hadi bu da kalsın bakalım. Tanjant 55. Tamam. Çarpı kosinüs eksi 125. Şimdi arkadaşlar kosinüs eksi yutuyordu. Yani buradaki eksinin bir önemi yok. Kosinüs 125 olarak düşünebilirim ben. Kosinüs 125'i ben 90'a tamamlarsam o zaman ne olacak burası? Eksi sinüs 35 elde edilir derim. O zaman ne oluyor şimdi burası? Eksi sinüs 35, eksi sinüs 35 de sadeleşti. Kotanjant 55 oldu. Evet, tanjant 55 1 bölü kotanjant 55 olduğundan dolayı o halde burası ne olacak? Kot kare 55 olacak. Bu da ne demektir? Kos kare 55 bölü sin kare 55 olur. Şimdi arkadaşlar kos kare 55 ile ilgili benim bildiğim bir şey yok. Onun yerine ben ne yazabilirim buraya? 1 eksi sin kare 55 yazabilirim ama. Aşağısı da sin kare 55. Sin kare 55. Ben sin 55 yerine a yazabiliyordum. O halde burası ne olacak? 1 eksi a kare bölü a kare olacak. Yani cevabımız A şıkkı elde edilir. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda sinüs x eksi 3pi bölü 2. 3pi bölü 2'nin 2pi eklersem pi bölü 2 olduğunu biliyorum. Eksi pi bölü 2, 2pi eklersem 3pi bölü 2 olduğunu biliyorum. O zaman burası da yine aynı şekilde pi bölü 2 olacak. Ve burayı da eksi parantezine alacağım. Yani ne oldu burası? Sinüs x artı, şunlar artı oldu artık. X artı pi bölü 2. Yani sinüs 90 artı x ikinci bölgeye geldim. O zaman isim değiştirdi. Kosinüs x oldu. Kosinüs x artı 270. Dördüncü bölgeye geldim. Kosinüs dördüncü bölgede artıdır ama işaret değiştirecek. O zaman sinüs x olacak. Bölü. Kotanjant x artı pi bölü 2 oldu. İkinci bölgeye geldi. Eksi tanjant x oldu. Burası da eksi tanjant x artı pi şeklinde düşünülebilir. 180 artı x zaten burası ne olmuş oldu? Üçüncü bölgeye geldi. Yine tanjant x olacak o zaman. Yani yukarısı kosinüs x çarpı sinüs x oldu. Başında eksi var. Burada çarpı var bu arada arkadaşlar. Şurayı paranteze alalım. O zaman şurası kosinüs x çarpı sinüs x oldu. Aşağısı da tan kare x. Yani sin kare x bölü kos kare. Şuraya yazalım. Kos kare x mi oldu? Sinüs x'in bir tanesi gitti. O zaman ne olacak? Bu yukarıya taklatarsa Cos ne olacak? Küp mü olacak? Cos küp x oldu. Bölü. Aşağıda da bir tane sinüs x kaldı. Unutmayalım. Şurada bir de ne var? Tanjant 2pi artı x var. Yani tanjant x var. Bunu da ben sinüs x bölü kosinüs x şeklinde yazabilirim. Çünkü 2pi'nin esas ölçüsü 0'dır. Kosinüs x'in bir tanesi gitti. Sinüs x'ler gitti. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Cos kare x elde edilir. Yani cevabım Denizli olur. Evet. 7. sorumuza geçelim. Şimdi 7. sorumuza arkadaşlar trigonometrik bağıntılar kısmı. Yani sinüs teoremini göreceğiz. İşte kosinüs teoremini göreceğiz bir dahaki testte. O yüzden şimdi sinüs teoremini bir pekiştirelim. 7. soruda ne diyor bana? Bir ABC üçgeninde A'yı 10 cm vermiş. A açısında 30 derece vermiş. O halde ben üçgenimi çizecek olursam şurada A var, burada B var, burada da C var. O zaman A'nın karşısında küçük a olacağından dolayı bunu 10 olarak vermiş ve burası da 30. Formülümüz neydi? A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşit C bölü sin C eşittir çevrel çemberin çapı yani 2R. Bana verilen bilgilerde sadece şu kısım verilmiş. O zaman ben bunları kullanacağım. A'yı 10 yazarsam sinüs A'yı da sinüs 30 1 bölü 2 yazarsam burası 2R olur. O halde 2R 20'dir. Bana çevrel çemberin yarıçapı lazım. O halde R 10 elde edilir. Yani cevabımız Edirne'dir. 8. soruya bakalım. Bir ABC üçgeni için BC 6 birim, çevrel çemberin yarıçapı da 3 kök 2 verilmiş. Üçgenimi çiziyorum yine ben. Şurası A, şurası B ve şurası C. BC kenarı bakın şu kısım bana 6 birim verilmiş. O zaman A açısını istiyor benden. Karşısındaki açıyı istiyor yani. Kenarın karşısındaki açıyı istiyor. O zaman buraya da alfa diyelim biz. O zaman formülümüz neydi? A bölü sin alfa eşittir 2R'ye eşit olacak. Zaten bana R'yi de ne vermiş? 3 kök 2 vermiş. O zaman A'sı belli. 6. Sinüs alfayı merak ediyorum. Burası da 2 kere 3 6 kök 2. 6'lar gider. O halde sinüs alfa 1 bölü kök 2 olur. Bu da sinüs alfanın kök 2 bölü 2 olduğunu gösterir. Ki bu da alfanın 45 derece olduğunu gösterir arkadaşlar. Yani cevabımız o zaman ne oluyor? C şıkkı elde edilir.
9. sorumuza gelelim. 9. sorumuzda AB'yi bana 6 cm vermiş. CA'yı bana 10 cm vermiş. O zaman formülümüz neydi? 6 bölü sinüs alfa eşittir 10 bölü sinüs beta'ydı. Benden sinüs alfa bölü sin beta istiyor. O halde sin alfa bölü sin beta eşittir 10 bölü 6'dan sadeleştirirsem 5 bölü 3 elde edilir. Yani cevabım o zaman ne olacak arkadaşlar? Edirne mi oluyor? Sinüs alfa bölü sin beta oranım 5 bölü 3 elde ediliyor. Bakayım bir kez daha kontrol edeyim. Cevap C diyor çünkü. Yanlış bir şey yapmayalım. AB 6, AC 10. 6 bölü sinüs alfa eşittir 10 bölü sin beta. O zaman benden sinüs alfa bölü sin beta isteniyor. O zaman sinüs alfa bölü sin beta yanlış yapmışız arkadaşlar. Şurayı düzeltelim hemen. Sinüs alfa sin beta. O zaman burası ne olacak? 6 bölü 10 olacak. Tam tersi olacak. Yani 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 5. O zaman 3 bölü 5 olacak. Evet. 10. soruyla devam edelim o zaman. 10. soruda şekilde denizde yüzen 3 balığın oluşturduğu üçgen gösterilmiştir diyor. Yukarıda verilenlere göre sinüs alfa kaçtır diyor. Şimdi sinüs alfa, yine sinüs teoremini kullanabilirsiniz. İstiyorsanız buradan 30'un karşısına hemen bir dik de çekip çözebilirsiniz. Ama ben sinüs teoremini uygulayarak çözeceğim. Yani 10 bölü sinüs alfa eşittir. O zaman ne olacak? 6 bölü sinüs 30, o da 1 bölü 2'dir. Yani o zaman sinüs alfa dediğimiz ifade 10 bölü 12 olacak. Sadeleştirme işlemini yaparsam 2'ye bölersem 5, 2'ye bölersem 6. Demek ki sinüs alfanın değeri neymiş arkadaşlar? 5 bölü 6 elde edilir. Evet. 11. soruya bakalım şimdi arkadaşlar. 11. soru için bana birazcık yere ihtiyaç var. O yüzden ben buraya yapacağım. Üçgenimi çizecek olursam şöyle küçük bir üçgen çizelim arkadaşlar. Şurası A, şurası B ve buranın da C olduğunu söyleyelim. B açısı C açısına ben alfa dersem o zaman burası ne oluyormuş? 90 artı alfaymış. Tamam. AB'yi bana 8 olarak vermiş. AC'yi de bana 12 olarak vermiş. O zaman 8 bölü sinüs teoreminden sinüs alfa. O zaman ne olacak? 12 bölü sin 90 artı alfa olacak. Şimdi O zaman ben şöyle yazabilir miyim? Sinüs alfa bölü sin 90 artı alfa demek cos alfa demektir. Bunu ne yapmış oldum? İçler dışlar çarpımından 8 bölü 12 diyeceğim o zaman. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 3. O halde tanjant alfa, yani tanjant C oluyor bu da. 2 bölü 3 elde edildi. Yani cevabım A şıkkıdır. Evet, testin son sorusundayız. 12. sorudayım. Şimdi arkadaşlar bu üçgene baktığımızda tabanlar eşit olduğuna göre bu üçgendeki yükseklik de bir tane olduğundan yükseklikler aynı. O halde tabanlar da eşitse alanlar birbirine eşit diyebilirim. Buna SS diyebilirim. Ben şöyle bir şey yapsam şimdi. AB bölü AC oranı lazım bana, değil mi? AB bölü AC oranı lazım. Yani ben buna x diyeyim, buna da y diyeyim. Aslında benden istenilen oran x bölü y isteniyor. O halde ben buradaki uzunluğa da m diyeyim. Biz üçgende alanı nereden buluyorduk? İki kenar arasındaki açı biliniyorsa şöyleydi formülüm. 1 bölü 2 çarpı x çarpı m çarpı sinüs alfa, yani sinüs 45 olacak. O da kök 2 bölü 2 eşittir. 1 bölü 2 çarpı m çarpı, çok pardon, şuraya y dememiz lazımdı bizim. Şunu sildim. Şuraya y dedim. M çarpı y çarpı sinüs 60. Sinüs 60 da nedir arkadaşlar? Kök 3 bölü 2'dir. O halde x'ler gider. Pardon, x'ler gitmiyor. O halde 1 bölü 2'ler gider diyecektim. Şurada x var. 1 bölü 2'ler gider. M'ler gider. O zaman bana x bölü y lazımdı. O zaman x bölü y'yi yalnız bıraktım. O halde burada da şu ikileri götüreyim. Kök 3 bölü kök 2 kalır. Paydayı kök 2 ile genişletirsem ben burası kök 6 bölü 2 olur. X bölü y ifadesi o zaman ne oldu? Kök 6 bölü 2 elde edilir. Yani cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere gençler.